Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Postal iki Share the Pain'in ilk bölümünü çekiyorum. Hemen çekeyim. They hate me mi? Oo. Hepinizden nefret ediyorum diyeceğim de fazla atarlanmayalım en hayırlısı. Overage olsun. Start. Start. Postal iki aslında çok eski bir oyun. Bunun videosu daha çok vahşet üzerine kurulmuş. Adam kesmece türden. Oluyor. Başı böyle. Ben size hikayeyi anlatayım isterseniz. Biz şimdi annemizle
It's on the damn list.
biz
Don't put me on my damn list.
bir kasabada arabamız bozuluyor ve biz de buraya gelmek zorunda kalıyoruz.
I can tell this is gonna be an interesting day.
Bu lanetli kasabada yaşayacağız. Ve bize görevlerimizi söylüyor bu şimdi.
See Vance. I was pretty hungover yesterday, but I think I remember where I work.
Pazartesi günü her zaman kolaydır zaten. Parayı alacağız ilk başta.
Score some cash. Excellent.
Hmm.
There it is. Pick up some milk.
Ee, şimdi görevlerimiz pazartesi gününde, görevler elbette doğal olarak kolay olmaz ama çok kolay bunda.
Now where is that?
Ben oyunu istek acaba. Ha, oyun açıldı. Hmm. Sağ üst köşede el resmi görüyorsunuz. Ve bir de tabii ki map resmi görüyorsunuz. Onu yumuşak gelen değişebiliyoruz. yirmi liramız var. Enter'e basınca map açılıyor. Şu sağ altta atan şeyde canımız yüz canım var. Oo. O smoke'da can arttırıcı bir şey.
This can't be good for me, but I feel great.
Hop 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 köpek. Gel gel gel. O güzel senin. Hani gördüğünüz gibi kan gövdeyi götürmüyor bu silahla ama ben oyun hilesiz oynayacağım şimdi sizlerle beraber. Bakalım Share the Pain nasıl bir şey. Postal iki. Ben süt alacağım ilk önce. O zaman nereye gitmem lazım? Oyunda ben de yeniyim az da olsa. Türkçe yamayı henüz kurmadım. Kurmadım da zaten. Türk posta da bilmek de istemiyorum. Neyse şimdi bakacağız. Güzel de bir oyun. on sekiz liraya Steam'den alabilirsiniz. Ben aldım. Hey kids. Hızlı koşma gibi bir olayımız yok. Hep böyleydi zaten. Hop, can gidiyormuş. Geliştirmişler. Eskiden gitmiyordu.
yüz beş olsun, garanti yapalım. Ya ben çok yanlış yerlere sapmışım. Nasıl yanlış yerler? Şuradan. Umarım oyunun sesi size geliyordur. Daha da önemlisi benim sesim geliyordur. O grafiti yapmışlar. Ha evet, buradaydı o market. Şimdi oyunun çılgınlığına bakın. Bu market değil. Hello. Burada son bölümde çok büyük çatışma çıkıyor. Ha şurası. Yani biz siz ben buradan adam akıllı alacağım. beş T L süt zaten. Size nasıl adam olunacağını göstereceğim.
Yeah, what's that awful stench? Did someone slaughter a goat in here? No, seriously, I want to know.
Hmm. Get Milk görevini tamamladık ama önemli olan buradan çıkabilmek. Buradan para vermeden çıkmaya kalkarsanız beş T L yazıyor zaten yanında. Ne oluyor lan? Allah Allah, lakta kalmışım. Bak mı lag mı her neyse artık. Sırada bekleyeceğim ben. Şunun mallığına bakın Allah aşkına, oyunda böyle şeyler de var. Hmm. Grafikleri beğendim aslında. Komik olmuş ya. Oyun zaten. Ben şimdi buradan doğru dürüst bu şekilde alacağım sütü. Ha dakika başı farklı bir şey diyorum kıllı amca. Çok kıllısın. Ne? Parayı verdi.
Right.
Eşyasını da aldı.
Hi there. If you say so.
Ve görevimiz tamam. Artık bu bizi öldürmeyecek çünkü parasını verdik. Oo, ceketli amca. Sana elveda. Uuu bakın bak, oyunda şöyle bir şey de var. Sizin ayağınızı öpebiliyor bu. Öp lan ayağımı. Öp lan. Ama ben affetmeyeceğim. Hey amca, hey, hey, yakıyorum seni, yansana. Pipimiz yakıyordu acaba, bunda da oluyor mu? Ben şimdi bir hile yapacağım. Ha doğru, bu disabled ediyordu.
Sissy.
Ha şimdi şöyle Armory adlı bir Armory. Ha. Yok bu değil, bu değil. I am
You gotta be fucking kidding.
Güzel. Şimdi de Armory. Hmm, tabancam var. Başka da silahım yok. Şöyle yapsak. Ama oho. Bir işe yaramadı ama olsun artık. Tamam polis amca, silahımı indirdim. Kafana, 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 kafana. Gel gel gel. Gel gel, adam olacaksın mı lan? Adam olacaksın mı? Güzel, adam olacak mısın? Yürü git önümden. Şaka. Ha, full mermim var. Şöyle birazcık havaya ateş açalım. Gördüğünüz gibi neredeyse herkesin silahı var hani. otuz beş T L az bir para değil. Gel gel. Shotgunlayacağım hepsini. Gel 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 shotgun. Gel lan, nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Evet, para yok, para yok. Böyle mekanları basabilirsiniz siz de. Çok güzel eşyalar çıkabilir. Hmm, aşağı inelim. Yoho. Oh.
I missed my cigarette.
Oh. Patlatıyor adam. Geber. yüz kırk beş T L. Oh hop zenginim. Bir dakika, şu çişimizle sağ tık bir şey değil mi?
That's the ticket.
Acaba bir çişimiz yanıyor mu? Tabi doğru, çakmak yoktur yanmaz. Oo. Oo, sağ tıkla da yakıyoruz bastığımız yeri. O zaman biraz etrafa ateş saçalım, öyle değil mi beyler?
Ah, don't bite my ass. That stuff is addictive.
Gördüğünüz gibi biraz F P S düştü, o yüzden ben o tarafa bakmıyorum. Keçer mutfak kibriti. Tavsiye ederim ahbap.
Bir de seviniyor ya. Güzel. Bu da ateşe veriyor. Hop. Gel gel gel. Sen yaşayamayacaksın. Çok uzağa attın ha. Ben molotofçuyum lan. Güzel. Seviyorum lan ben. Oyunu seviyorum cidden. A W P'si çıktı eğer bilmiyorsanız. Seviniyor ya. Seviniyor. Sen de sevin. Adam öldürmek güzel. Gel gel gel. Hop. Na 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 na. Na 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 na. Onlar da bir yakınca hoppa havaya uçuyor yani. Bundan mı? Gördüğün gibi. Al inek kafası ye. Sen de kokla. İğrenç kokuyor ama sabredin beyler. Ne ne? Headshot! Kill. Headshot what kill? Aa, para çıktı. Güzel. Paraya hayır demem ki. Güzel. Şu an yaptığım en büyük katliamlardan birini yapıyorum şu anda beyler. Sadece izleyin. Ve sadece izleyin. Burada birisi var. Şimdi onu öldüreceğim. Headshot. What kill? Kaçamazsın. Kaç kere basıyorum lan dürbünü indirmek için? Ha, sekiz, bir daha sekiz, dokuz. Hop. Uuu, ben birazcık buna... Hı hı. Hı hı. Kaçışın yok ki. Hmm, buna ateş çıkartıyor. Güzel. Bunu sevdim. Yandınız amına koyduklarım.
Bu uymadı işte. E Auto save etti. Pumping pumping Şu daha güzel abi, ben bunu daha çok beğendim. Ay, güzel. Şu evlerden birine dalacağım abi bildiğin. Gel gel. Gel canım. Gel canını yakmayacağım. Gel. Bak. Bak benim asabımı bozma, yakarım evini ha. Acaba basılı tutunca mı gidiyor? Böyle çok daha vahşetli oluyor. Yangın. Sen niye yanmıyorsun? Yangın var, yetişin komşular, yangın var, yangın var, yangın var, yangın var. Kusura bakma, aşırı tuvaletim geldi de. Ay. Oh, rahatlıyorum. Oh. Birazcık da kafana. Bir daha yaşayabilir miyim?
Sen silahını bırak lan. Oğlum bu oyun çok güzel ya. Na na na. Ettim ya. Nah görüyorum. Suikastçı geldi lan. Çıkartın paraları. Suikastçıyım lan ben. Sokakta kimse bırakmam lan. Adam ol bana uy. Bana uy. Ben kahinim lan. Pek işe yaramadı ama. Gel lan gel, yaktım çıranı. Senin de. Öp ayağımı. Öp. Öp affedeyim öp. Öp. Hadi. Nah bırakırım silahımı. Ha çiş ye. Hmm, para. Güzel. Bana inanmamıştınız lan. Şimdi yıktım sizi. O makas da var. Nani nani na na. Makas. Al sana makas. Sana makası eksik eder miyim lan hiç? Sana makas. Al sana makas. Al sana makas. Makas.
Kusura bakma. Bu yaşam sana göre. Anlaşamıyoruz şimdi. Biliyordum. Aa, arkadaşlar yirmi dakikayı geçmiş. İsterseniz burada videoyu bitireyim ben. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Oyunu Steam'den ve benzeri yerlerden, PlayStation, Play Store'da bilmem neden alabilirsiniz. Hepinize